Men sâme min şehrin haram, her kim haram ayda, yani o 4 ayın birinde. El hamise vel cum'ate ve sebte. Perşembe, cuma, cumartesi 3 gün oruç tutarsa, bak bu haram ay orucudur. Ömer Nasuhi Bilmen'de bile var. İlmihalde nafile oruçlar bahsine bakarsan diyor ki haram ay orucu diyor. Bu hadiste diyor ki haram ayda perşembe, cuma, cumartesi peş peşe. Hangi hafta olursa olsun yani illa 4 hafta değil. Bir hafta bile tutsa.
Yani o ay içerisinde bir kez de olsa.
Keteballahu bir kez de olabilir. Ya senede bir kere bir haram ayda tuttu. Keteballahu li ibadeti tis'amiyet sene. Allah ona 900 sene sıralı ibadet sevabı yazar. Yani bir adam 900 sene bütün gün oruç tutuyor, akşam sabaha kadar namaz kılıyor. Bu da perşembe, cuma, cumartesi 3 gün oruç tutuyor haram ayda. Ama bu haram ay orucu işte. 900 sene ibadet. Öbür haftada yaparım 1800. Olur, fazla mal göz çıkarmıyor, fazla sevap göz mü çıkarıyor? Fazla gelirse bana verirsin. Yap. Sen yapmaktan bıkmadıkça Allah sevaptan bıkmaz diyor. Fevallahi la yemellullah hatta temellu. Siz yorulmadınız, Allah yorulmaz. Allah'ın sevabı mı eksik? Ne yaparsın? Bir Recep ayında 4 tane olsa, 4 tane tutarsın. 9'dan çarparsın. Hemen dünya hesapları olunca parite marite, euro muro hemen bir vuruyor böyle şeyine çıkarıyor.
Hayır 4 ay var.
Kuruşunu 16 hafta.
16 hafta yapıyor senede.
Çarp bunu 9'la. Ben sırf bir ayı çarptım. 3600 mi ne? 36 mı oluyor? 4 kere 9.
4 kere 9 36 oluyor tabii.
3600 sene. Nuh Aleyhisselam'ın ömrü yetmez. Yani peygamberin ameliyle mukayese bakımından söylemiyorum. Ümmet olarak. Yani Nuh Aleyhisselam'ın ümmetinin ömrü yetmez yani. 3600 sene ibadet şurada. Bu ayda 4 defa Perşembe, Cuma, Cumartesi tutanın sevabı burada. Tabi başka oruçlarının faziletleri de var. Hepsi tek tek yazılmış. Recep'in tümünü de tutmak çok fazileti var. Bir gün tutana şu kadar, iki gün tutana üç gün. Hepsi hakkında hadis var. Çünkü bizim milletimiz menfaatte meraklıdır. Yani sevap da menfaat kabilindendir.
Yani insanın fıtratı buna meyilli zaten.
İnsanın fıtratı menfaattir insanları getiren vecde demiş. Cennet vaat etmese Allah kimse etmezdi secde. Dolayısıyla yani böyle iyi bir şey değil. Biraz kötü işçi gibi durumuna giriyoruz. <laughs> Para alırsak çalışacağız. Para yoksa çalışmayan gibi olmayın diyor hadis-i şerifte.
Ücret de var gibi gözüküyor.
Ama ücreti de Allah boşuna vaat etmedi.